Kütahya'da nasıl yaşanır? Kütahya'da herkes asgari ücretle çalışıyor ya da emeklidir. Dumlupınar Üniversitesi'nde okuyanlar da anne ve babalarının gönderdiği paralarla geçimlerini sağlamakta. Kütahya Belediyesi İller Bankası'ndan fazla para alabilmek adına öğrencilere bir takım vaatlerde bulunarak ikametgahlarını Kütahya'ya aldırdılar. Kütahya Belediyesi İller Bankası'ndan fazla para alabilmek için bu iş, yani öğrencilerin ikametgah işlemi gerçekleştirildi. Şu durumda Kütahya merkez nüfusu bayağı artmıştır. Kütahya Belediyesi de mali yönden sıkıntılı ve borçlu olduğu için kendince haklıdır. Ancak su ve şehir içi toplu taşıma ücretlerinde fiyat artışlarıyla Kütahya Belediyesi kendi vatandaşını düşünüyor mu? Kütahya nüfusunun çoğunluğunun emekli olduğunu bilmiyor mu? Genç nüfusun çoğunluğu da işsiz olduğunu biliyor mu? Çalışanların çoğunluğu da asgari ücretlidir. Acaba bunca dar gelirinin nasıl yaşayabileceğini Kütahya Belediyesi acaba düşündü mü? Kütahya Belediyesi düşündü. Acaba neyi düşündü? Kütahya'da toplu taşıma yapan otobüs sahiplerini düşündü. Emekliyi, dar gelirliyi, öğrenciyi, çalışanı düşünmedi. Otobüs ücretlerine zam yaptı. Su faturalarında da suyun tonu bazında tüketim az olmasına rağmen katı atık, çevre temizlik vesaire gibi vergilerle altmış ila seksen lira, hatta yüz lira evlere su faturaları gelmeye başladı. Faturalar geliyor. Kütahya'da nasıl yaşanacak? Diğer taraftan Kütahya yerel basını kan kaybediyormuş. Acaba nedeni halkın sorunlarını dile getirmemekten ve gündeme taşımamaktan olabilir mi? Kütahya merkezde bulunan yerel basın kuruluşları acaba neden halk otobüsü ücretlerine yapılan zammı, su faturalarını acaba neden gündeme getirmiyor? Sizce Kütahya basını güven kaybediyor mu? Kan kaybediyor mu?